Az lokma değilsin, öğrendik onu. Seni anlayacak tarzdan değilsin. Oynanan oyunun gelmiştir sonu. Zevk-ü sefada ki hazdan değilsin. Bir ümit var diye bekler her akşam. Aşkın nereden belli şöyle bir baksam. Olmayan hayali düşlere katsam, kolay görülecek yüzden değilsin. Gönülden sevmektir derdi bülbülün. Sılası olmayan aşktır gönülün. Hasret sözleri var dilinde gülün. Sevdayla tutuşan közden değilsin. Daldaki güllerin nalanıyken sen, akan çağlayanın hayranıyken sen, aşk ile sevdanın hicranıyken sen, şiir yazılacak sözden değilsin. Gülün firakından ağlarken bülbül, dert sarınca kalbi inliyor gönül. Bulurken bülbülü bahçesinde gül, özlemle bakacak gözden değilsin. Varsın gül-ü sevda hep gizli kalsın. Hasret ve hicranla şarkımız çalsın. Bülbül nağmesini güllere salsın. Hüzünle çalacak sazdan değilsin. Bitmeyen dertlere devadır bülbül. Hasretiyle yanan güldedir gönül. Bahçelerde açan goncadır her gül. Keyif sürülecek yazdan değilsin. Zamanı gelince sevdalar coşar. Aşkı gül olanın ümidi taşar. Hasret duyunca gül gül özlemle yaşar. Aşkınla saracak özden değilsin. Her ne kadar sana değil desem de, aşkınla ağlasam hiç gülmesem de, uzaklardan sevip hiç gelmesem de, yanacak közden değilsin. Uzaklardan sevip hiç gelmesem de, hasretle yanacak közden değilsin.